Programı devam ediyor.
Evet efendim, Mozaik'te bugün yine bizleri ilgilendiren bir konuyla ve değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. Cevher Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nden diş hekimi Muhammed Selçuk Gül Beyefendi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Tabii ki güzel bir gülüş herkesin hayal ettiği, tebessüm etmek zaten sadakadır, çok değerli, güzel bir davranıştır.
Anladım.
Ama böyle dişler problemli olunca insan biraz tebessüm etmekte zorluk çekiyor ama tabii bu dişlerin problemli olması da biraz kişilerden de kaynaklanabiliyor. İşte ihmalkar bir toplumuz maalesef.
Evet.
Hani çok suçlayıcı olmak istemiyorum ama tabii bugün genel ağız ve diş sağlığımızdan bahsedeceğiz. Bu arada dişleriyle ilgili problemleri olan, diş rahatsızlığı olan, gerçekten sağlık sorunu yaşayan izleyicilerimiz muhakkak vardır. Buradan geçmiş olsun diyelim. Onların da soruları olursa 0212 alan koduyla 674 0151 numaralı hattımızdan burada uzman diliyle cevaplarını alabilirler. Evet efendim, öncelikle diş sağlığı tabii hayatımız için çok önemli. Yani sadece bir tebessüm, ben bir örnek verdim ama tüm genel sağlığımızı ilgilendiriyor.
Evet.
Dilerseniz buradan başlayalım. Ağız ve diş sağlığı genel sağlığımız üzerine nasıl bir etki bırakıyor?
Öncelikle şöyle başlayayım isterseniz. Mesela aslında diş hekimliği fakültesi, ben hep böyle anlatıyorum bunu. Genel tıp fakültelerinden ayrı olarak eğitim veren kurumlar. Bu da insanlarda otomatik olarak diş hastalıklarının veya genel anlamıyla ağız sağlığının sanki genel tıp birimlerinden ayrı olduğunu düşündürüyor.
Evet.
İnsanlarda böyle bir izlenim oluşturuyor. Profesyonellik anlamında verilen hizmetin daha detaylı olması böyle ayrı bir eğitime ihtiyaç hissettiriyor ama toplumdaki yansıması da sanki genel sağlık izlerinin dışında sizin de ilk vurguladığınız gibi yani gülümsemeyle veya insanın sadece fonksiyonuyla ilgili bir şeymiş gibi, kısıtlı bir alanmış gibi, birazcık daha ertelenebilirmiş gibi düşünülüyor. Ama Allah'a şükür diyelim. Bu genel dünyada da böyle, sadece Türkiye için söylemiyorum.
Evet.
Ama son 5-6 yıldır yapılan bilimsel çalışmalarla da beraber özellikle en başta mesela diş rahatsızlıklarının kalple ilgili şikayetlerde çok etkin olduğu açıklıkla ispatlanmış durumda.
Evet.
Bunun dışında böbrekle ilgili vesaireyle ilgili. Aslında bu bütün vücut için düşünülebilir. Şöyle bir Temel anlatım yapılırsak sanırım daha iyi anlaşılacak. Diş hastalıkları veya ağız sağlığı sorunları temelde enfeksiyon hastalıkları dediğimiz sınıf içerisinde yer alır.
Evet.
Yani bu da mikrobik rahatsızlıklar demektir.
Grubunda.
Mesela griple ilgili böyle bir kampanya vardı bir zamanlar. İşte nezle gelir geçer, grip yıkar geçer gibi.
Evet.
Çünkü bu bir mikrop hastalığı ve hakikaten insan ömrünü total anlamda kısaltıyor. Ama ağız mahrem bir bölge olduğu için insanların arka tarafta bir çürüğü varsa veya basit bir anlamda diş eti mikrobu diyelim, enfeksiyonu problemi varsa kapatınca sorun yokmuş gibi düşünüldüğü için erteleniyor ama vücut oradaki mikropla sürekli savaşırken genel olarak total anlamda Allah'ın verdiği ömürden ömür gidiyor diyorum ben.
Problemi, evet. Evet.
Onunla çalışmak, ona enerji harcamak insan ömrünü kısaltan faktörlerden birisi. Bu tür çalışmalar nispeten kısa olduğu için biz biraz daha gerçek verilerle konuşacak olursak eğer,
Hakikaten. Tabii.
tepeden tırnağa, yani kalpten böbreğe, en basit rahatsızlıklardan en sistemik rahatsızlıklara kadar enfeksiyon hastalığı olduğu için ağız ve diş sağlığı hakikaten çok önemli.
Evet.
Çünkü en çok ihmal edilen sorunların da başına geliyor bence.
Maalesef. Bir de hep duyarız, beyne en yakın nokta olduğu için diş ağrısı ve diş rahatsızlıkları daha yani normal bir yerimizin ağrımasından daha müthiş bir ağrı, daha müthiş bir acı verir.
Evet.
Hatta hani bir söz vardır, ben çok sık söylemişimdir programlarımızda, 3 yıllık mozaik programımız var. Gelen diş hekimi konuklarımızla. Hani dişi ağrıyan insan, dişi ağrımayan insan dünyanın en mutlu insanı zannedermiş.
Evet.
Gerçekten öyle bir etki bırakıyor diş ağrısı hakikaten.
Öyle.
Tabii biz bunu ihmal ettiğimizde başka sorunlara da yol açabiliyor. Mesela bir çürük kalbe kadar gidebiliyor dediniz. Bir böbrek rahatsızlığı. Bunun dışında biz bu çürüğü ihmal edersek neler yaşayabiliriz?
Bunu az önceki söylediğimiz bağlamda devam etmek istiyorum.
Evet.
Yine bunu bir örnekle ifade etmek istiyorum aslında.
Tabii ki.
Yani genel olarak hepimizin kendi sağlığıyla ilgili, yani tüm insanların bir düşüncesi, bir kanaati var. Ama örnek şu olabilir. Diyelim ki tırnağınızın yanında veya cildin üstünde herhangi bir iltihaplanma gördünüz. Veya çok derinleşmiş, dişlerde olduğu gibi siyah bir leke gördünüz. Bu şekilde söyleyelim.
Evet.
Hakikaten hiç fazla vakit kaybetmeden, yani parmağımız çok değerli olduğu için olabilir, bu örnek üzerinde devam edilirse, hekimlere hemen koşuyoruz. Onun bir şekilde Allah'tan şifasını istiyoruz, uğraşıyoruz ama ilerlediğinde ne tür sorunlar çıkacağı bizi ürkütüyor.
Evet.
Ama dişle ilgili belki de sizin de buyurduğunuz gibi enfeksiyon çok önemli, hayati organlara yakın olduğu için oradaki mikrop yayıldığında
Evet.
Yine yakın bir örnek, kulak burun boğazla ilgili sinüsle ilgili bir sorun olduğunda bu menenjite kadar gidebildiğini biliyoruz. Ama diş sorunları da aynı sonuçlara yol açacakken bunu ertelemeyi tercih ediyoruz.
Evet.
Temel bağlamda şöyle düşünebiliriz, yani herkes için bunu söylenebilir. Bir yerimiz iltihap kaptığında, mikrop kaptığında, bir bademcik olduğumuzda nasıl ki bütün vücut etkileniyor, ateşimiz çıkıyor, titriyoruz. Aynı sorunlara basit bir diş çürüğü neden olabilir. Ha, bu basit diş çürüğüne başka şeyler de neden olabilir.
Evet.
İsterseniz bu konudan da biraz bahsetmek isterim.
Tabii diş çürüklerinin sebepleri. Bir de grip nezle olduğumuzda dişlerimiz ağrır.
Diş etlerimiz mesela.
Yani diş etlerimiz evet rahatsızlanır, çok etkileniyor.
Hı hı. Çok doğru.
Peki bu çürükler neden oluşuyor?
Şimdi bu konuda yine her hastalığın büyük oranda nedeni genetik faktörlerdir diyoruz.
Evet.
Bunu maalesef söylemem lazım. Maalesef dememin aynen öyle.
Evet, genetik bir miras. Evet.
Maalesef dememin nedeni insanın kendi oral hijyeniyle, yani ağız bakımı ile ilgili bir motivasyon eksikliğine neden olmasın.
Evet.
Ama dişlerimiz genel anlamda Allah'ın yarattığı şekilde çürümeye meyilli olabilir. Bu dişlerle ilgili veya diş etlerimiz çekilmeye veya diş eti enfeksiyonu tutmaya meyilli olabilir. Mesela siz gripten bahsettiniz ve diş eti ağrılarından, ağız ağrılarından bahsettiniz.
Evet.
Bazı çocuklar enfeksiyona daha açık oldukları için sık grip oluyorlar, bronşit oluyorlar, tonsilit oluyorlar ve onlar bademciklerini aldırmak zorunda kalıyorlar.
Etkileniyorlar, evet. Kalıyorlar.
Ben hep başka konularla örnek vermemin nedeni ağız ve diş sağlığının genel tıptan ayrılmaması gerektiği ve aynı hastalıkları başka alanlarda da yaşadığımızı örneklendirmek için söylüyorum.
Evet. Birlikte çok çok güzel. Evet. Hı hı. Evet, devam edeceğiz ama bir telefonumuz var.
Evet, tabii ki.
Buyursunlar efendim, hoş geldiniz. Hayırlı günler diliyorum. Evet, Malatya'dan Tuğba Pekşen hanımefendi. Sanıyorum hattımızdan bir problem oldu.
Tamam.
Evet, sizin tabii bu noktada örnekleriniz çok güzel ama diş sağlığı ile ilgili olarak tabii böyle örneklendirmek daha iyi anlamamıza sebep oluyor.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum.
Güzel.
Diş ağrılarının yani büyük kısmı genetik bir miras diyoruz. Yani dişin yatkınlığı.
Ben onu şöyle basitleştiriyorum.
Evet.
Yani anlatımımda %50 civarında genetik faktörler rol oynuyor diyorum.
Oynuyor.
Bunu daha da şöyle düşünebilirsiniz. Yani 10 tane diş çürükse bunun 5 tanesini biz genetik faktörlerin etkin rol oynadığını söyleyebiliriz.
Evet.
Geri kalan %40'lık kısmına hijyen alışkanlıkları diyebiliriz. Yani 10 tane dişin 4'ü de biz bakmadığımız için çürüyor diyebiliriz.
Evet.
Ve onda birlik kısmına da beslenme alışkanlıklarımız, yiyişimiz, içişimiz, aşırı şeker tüketmemiz.
Şekerli, gazlı içecekler.
Evet, mesela şimdi gazlı içecekler burada onda bire atfediyorum ama bunların hepsinin bir kombinasyon olduğunu düşünmek lazım.
Evet. Evet. Tabii. Tabii.
Yani sizin genetik olarak çok yatkınsınız, 5 yani riskli bir gruptasınız. Tütün mamulleri kullanıyorsunuz, gazlı içecekler içiyorsunuz, şeker diyorsunuz.
Evet.
Bir de bakmıyorsanız çok hızlanmış bir süreçten bahsedilebilir.
Evet.
Bu bir kader yaratılışımız ama o %40'lık faktörü ne kadar iyi yaparsak, bize göre genetik açıdan daha şanslı olduğunu düşüneceğimiz insanlara göre biz bakımımızı ne kadar mükemmelleştirirsek diğer sorunları yaşamayacağızdır. Yediğimize, içtiğimize, beslenmemize genel anlamda yine genel sağlıkta olduğu gibi dikkat ettiğimizde dişte de Allah'ın izniyle çok fazla sorun yaşanmayacağını söylemek gerekir.
Dikkat edeceğiz. Evet. Evet, çok önemli. Tabii diş hekimliği teknolojik açıdan çok gelişti artık.
Evet.
Birçok yapılan çalışmalar var. Ama maalesef ki hani bu konuya da değinmek istiyorum konumuz devam ederken yanlış teşhisler konabiliyor dişle ilgili.
Evet.
Ya da hani belki ilerleyen dakikalarda bahsedeceğiz. Hangi rahatsızlıklara hangi tedavinin uygun olduğu doğru tespit edilemiyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet.
İşte bu yanlış teşhislerden birçok kişi gereksiz dişini kaybediyor. Yapılması gereken yapılmadığı için farklı durumlar meydana geliyor. Bu durumda ne söylemek istersiniz?
Bu konuda şöyle söyleyeyim. Yine genel anlamda diş hekimliği ayrı bir klasmanda tutulduğu için ben dahiliyecilerle kendimi mukayese ediyorum. Diyorum ki bir hastalığı tespit etmek için ne kadar çok şansları var. Yani röntgen cihazları çok gelişmiş, MR'ları var, kan tahlilleri, tetkikleri var, ilaç denemeleri var vesaire.
Evet.
Bir diş hekiminin ise bundan 3-4 yıl öncesi için söylüyorum, elinde çok fazla bir veri yoktu. En fazla hastanın yorumları vardı. Hekimin kendi tecrübesi ve yorumları vardı. Ve basit bir röntgen, bir de bizim buz testi dediğimiz işte diş canlı mı değil mi diye anladığımız 2-3 tane küçük test. Dolayısıyla pulpa dediğimiz yani dişin yaratılışı ile ilgili çok fazla bir malumatımız veya onu test etmek için ekipmanlarımız yok idi. Ama artık hakikaten bu MR yöntemlerinin bizim yeni güncel tedavi yöntemlerinde işte implant vidalamalar veya ileri cerrahi teknikleri de uygulamaya başladığımızda genel tıpla ilgili olan verileri, testleri biz de kullanmaya başladık. Son 3-4 yıldır bunlar yaygınlaştı.
Halkımız da bu konuda bilinçlendi. Dolayısıyla teşhis koymak, aslında bir sorunun ne olduğunu tespit etmek çok yoruma açık olmamalı diyorum ben.
Evet.
Yani hepsinin bir protokolü vardır. Biraz teknik konuşuyorum ama o dişin rahatsızlığının ne olduğuyla ilgili tespitler vardır.
Tabii ki.
Neyin nasıl yapılacağı aslında bellidir. Ama teşhis koymakta, tespit koymakta çok yoruma açık kalmış idi. Ve dolayısıyla her hekim farklı bir tercihle, hekimlik sanattır biliyorsunuz, sanatla yorum içerebilir.
Evet, evet. Tabii ki.
Farklı bir tercihle kiminin tedavi etmeyi tercih edebileceğini, kimisi çekmeyi tercih edebiliyor. Burada hastaların da bilinci dediğim gibi önemli.
Evet, önemli.
Tedavi olması gereken dişi çekimi tercih ediyor. Orada bir hekim en doğru olan şekilde ekipmanları iyi hazırlanmış, yani teşhis koymakla ilgili bu yenilikleri iyi güncel takip etmemiz gerekir. Hekimin birinci tercihi bu.
Muhakkak.
Doğru yorumu yapabilmek için. Sonra da hekim hastasının ihtiyacına binaen, kendi tecrübesine binaen ve de bu tür gerçek verileri test amaçlarıyla beraber birleştirip doğru teşhisi koymalı ve tedavi protokolü ondan sonra bellidir. Yani ne yapılması gerektiğine karar verdikten sonra.
Evet.
Genelde hep şunu da söyleyeyim, çok uzadı ama yani bir diş düşünüldüğünde çekim, dolgu.
Estağfurullah.
Başka bir alternatif yokmuş gibi düşünülüyor ama yine 3-4 yıl falan demek istiyorum burada. Artık çok branşlaşmalar da diş hekimliğinde arttı.
Evet.
Bundan da dile getirmek istiyorum. Mesela diyelim ki bir dahiliye doktoru, yine örneğin bu şekilde olsun.
Evet.
Hem üst ihtisas, yani bir pratisyen doktorlar var. Mesela üst ihtisas sahibi dahiliye doktoru olmuş.
Evet.
Bir üst ihtisası mesela bir endokrinoloji doktoru olmuş. Yani hormon hastalıkları olmuş.
Evet. Hormonlar evet.
Kimisi mesela mide üzerine üst ihtisas yapmış. Diş hekimliğinde diş hekimi, yani genel diş hekimi gibi bir düşünce var. Ama artık öyle değil. Yani halkın da yönlendirmeleriyle beraber, üniversitelerimizin de gelişmesiyle beraber mesela diş cerrahlarımız var.
Tabii. Tabii. Var artık, evet.
Ortodonti uzmanlarımız var. Diş eti cerrahlarımız var. Yani ağız diş çene hastalığı cerrahı var, diş eti cerrahı var. Bunlar ayrı ayrı. Bunların hepsinin komple beraber bir tedaviyle ilgili, bir ağızla ilgili bakış açısı elbette eskisi gibi olamıyor. İnsanlar açısından çok daha normale, Allah'ın yarattığı doğala yakın sonuçları oluşturmak için böyle komple bir bakış açısı, bir ekip düşüncesi oluşturuluyor. Yavaş yavaş az önce sorduğunuz soruyla ilgili olarak teşhisi koymak için artık bir veya bir iki teşhis yöntemi, testi artık bir hekim değil, birkaç hekimin bir araya gelerek bir konsültasyon yapıyormuş gibi, o vaka üzerinde konuşuyormuş gibi komple bir tedaviyi düşünmeleri daha güncel şu sıralar.
Çok güzel. Evet, daha da güzel aslında yani.
Olması gereken bu idi.
Evet.
Yavaş yavaş da bu yola giriyor Allah'ın izniyle.
Giriyor inşallah. Evet, bu arada tabii ki izleyicilerimize 0212 alan koduyla 674 0151 numaralı hattımızdan diş ile ilgili problemlerini burada uzmanımıza sorabilirler. Evet, tabii dedik ki tüm ağız ve diş sağlığımız tüm vücudu etkiliyor.
Evet.
Dikkat etmezsek, ertelersek veya ihmal edersek. Peki şu an bizleri izleyen izleyicilerimiz kendilerine bir sorsunlar ama nelere dikkat etsinler? Yani ağız ve dişlerinde çok büyük bir problem olduğunu belirten sinyaller nelerdir?
Ağrı demek isteyeceğim ama bu aslında şikayetin son haddine gelmiş olan
Evet. Hali. Yani o hale geleceğini işaret eden sinyaller mesela, evet.
Allah, evet. Ben yine de bunu vurgulamak istiyorum.
Tabii ki.
Biz günlük tedavi protokolümüz içerisinde çok 10 hastadan 7'sinin belirlenmiş, artık pek fazla idare edemez bir hale gelmiş sıkıntılarla geldiğini gördüğümüz için önce bunu vurgulamak istiyorum.
Son halinde artık. Evet.
Allah kimseye ağrı vermesin ama ağrı son bir sinyal, o da bir nimet olarak değerlendirilebilir. Şiddetli ağrıdan önce çok daha basit sinyaller oluyor. İşte benim en fazla önerim şu, bu daha gerçekçi geliyor. Az sonra sorunuza da cevap vereceğim ama minimum bir sızı şikayeti bile olsa, en ufak bir şüpheleri dahi olsa, anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Ağızlarıyla ilgili, ben diş demiyorum sadece dikkat, yani ağız bölgesiyle ilgili, dilinin kenarında bile olabilir.
Ağız bölgesiyle, evet. Hı hı.
Onu asla ihmal etmeden ilk fırsatta mutlaka bir diş hekimi kontrolü yapılması gerekir.
Yapılmalı. Evet, devam edeceğiz ama bir konuğumuz var hattımızda, sözünüzü balla kesiyorum.
Tabii, tabii.
Hoş geldiniz. Hayırlı günler diliyorum. İstanbul'dan Hayriye Türüd Hanım efendi.
Alo. Alo.
Buyurun efendim.
Alo.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Ben 10 yaşında bir oğlum var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Dişini çektirdim de daha geri gelmedi dişi. Ne yapmam gerekiyor?
Evet. Dişi çekilmiş 10 yaşında bir çocuk.
Evet, ne zaman çekildi diye sorabilir miyiz?
Yerine yenisi geldi. Ne zaman çekildi acaba?
3 ay oldu.
3 ay.
Tamam.
Evet. Sorumuz var mı izleyicimize?
Şimdi burada yok, teşekkür ederim.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz.
Geçmiş olsun. <laughs>
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Cevaplandıracak uzmanımız, çok geçmiş olsun. Allah'a emanet olun efendim. Hayırlı günler. Evet, 10 yaşında bir evladımız.
Öncelikli cevap kaygıya gerek yok. O daha en az 1-2 yılı vardır diyoruz.
Evet.
Burada verdiğimiz ortalama süreçler her insan biricik olduğu gibi dişlerin sürmesiyle ilgili belirli bir yaş ortalaması var. Ama her çocukta özel. Yani dolayısıyla bir diş çekildiğinde hemen ardından gelecek diye bir kural yoktur.
Muhtemelen bu çekilmiş olan diş bir arka süt azı dişidir ve erkek çocuklarında 12-12,5 yaşına kadar sürer.
Gelir. Evet. Hı hı.
Erken diş çekimleri gerçekleştiğinde, yani mesela süt dişine dolgu yapmak daha mantıklıdır.
Yani onu soracaktım.
Altındaki
Sağlıklı mı bu yaşlarda diş çekmek acaba?
o tamamıyla işte hekimin yorumuna, teşhise, vakaya göre değişir.
Evet.
Çekilmesi gereken dişler elbette oluyor.
Evet.
Mümkün olduğu kadar koruyucu yaklaşmak, dişi doğal düşme zamanına kadar, yani Allah'ın yarattığı ahengi bozmadan, alttaki yara nasıl iyileştiğinde üstteki kabuğu düşürüyorsa, ben böyle söylüyorum, alttaki doğal diş sürünceye kadar, o sürerek üstteki süt dişini düşürünceye kadar, genelde ebeveynlerin bu çok büyük bir kaygısı oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani erken çektiriyorum, çapraşık olmasın, işte çürük var vesaire. Oradaki ilahi ahengi bozmayacak bir düzende müdahale etmemiz gerekiyor. Bu vaka için söylenebilir. 1-1,5 yıl eğer bir süt azı dişi ise erken alınmış olabilir ama genelde diş çekimi yapılıyorsa, kendisi düşmüyorsa akabindeki diş 1-1,5 yıl içinde geliyor diyebiliriz.
Evet.
Ama her çocuk özeldir. O şartı da başta koymak zorunda.
Endişeye gerek yok diyorsunuz.
Şu an için endişeye gerek yok.
Evet. Evet, bu arada devam edelim. Tabii demiştik ki en ufak bir sızı da ağız bölgesiyle ilgili muhakkak bir kontrole gidilmeli.
Muhakkak. Bir.
Diğer sinyaller nelerdir peki? Ya da bizim gözden kaçırdığımız noktalar?
Evet. Yine bu soru biraz zor bir soru açıkçası.
Evet.
Çünkü bu konuda diş hekimleri de gözden bazı şeyler kaçırabiliyor.
Mesela sıcak içtiğimizde işte bir sızı hissederiz, soğuk yediğimizde bunlar da mesela bir risk.
Bunlar bir veri.
Evet.
Bunlar söylediğiniz az önceki söylediğim konu içerisine giriyor.
Evet.
Kesinlikle eğer normal fonksiyonlarımızı yapıyorken, ne demek? Bir şey içiyorken, yemek yiyorken, bizi ağız bölgesinde rahatsız eden bir şey varsa orada geriye dönüştürülemez.
Evet.
Yani ilerlemiş bir problem vardır zaten.
Hı, evet.
Bunun olmasını engellemek için, bu tür verileri bile almadan sorunlardan kurtulabilmek için ne yapmamız gerekir?
İçin evet.
Ben bu perspektifte söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi çok fazla yaygın olmasa da biz 6 ayda bir diş hekimi kontrolü diyoruz.
Evet.
Bu çok yaygındır. Yani bu söylem çok yaygındır, çok yapılmaz ama bu söylem çok yapılır.
Evet.
Çünkü hekimlerin de az önce söylediğim gibi ne kadar ileri tetkiklerle çalışsak da gözümüzden kaçan şeyler olabiliyor.
Evet.
Bazı problemlerin ilerlemesi 6 aylık aralıklarla olur. Eğer biz hekim olarak bir seviyede kaçırmışsak 6 ay sonra bunu yakalayabiliriz.
Olabiliyor. Evet.
Mühim olan ağrı sızı olmadan en ufak problemi başta çözebilmek. Sorunuza böyle cevap vereyim.
Yakalamak için koruyucu hekimlik açısından 6 ayda bir. Evet.
Aynen öyle. Yani burada hekimler bu kontroller yapıldığında, şunu da söyleyeyim kısaca. Diyelim ki siz bir hekime gittiniz bir basit hasta olarak ve bunu hekimi çok mutlu edeceksiniz.
Evet.
Dişlerimde bir sorun var mı? Acaba kontrol edebilir misiniz dediğinizde o hekim, inanın, yani bütün meslektaşlarım için bunu söylüyorum, çok memnuniyetle size acil bir müdahaleye yardım ediyormuş gibi değil de sizin için daha sorunsuz çözümler üretmek üzere bütün yardımlarını sergileyeceklerdir.
Evet. Yardımcı olacak. Çok güzel.
Bu alışkanlığı kazanmak lazım.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hattımızda bir izleyicimiz var.
Evet.
Hoş geldiniz efendim. Hayırlı günler diliyoruz.
Merhabalar.
Alo.
İstanbul'dan Sibel Akkır Hanım efendim. Buyurun efendim.
Evet.
Hoş geldiniz.
İyi yayınlar efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben yeni açtım televizyonunuzu da doktor beye bir soru sormak istiyordum.
Tabii efendim, buyurun. Buyurun, sorabilirsiniz.
Ben diş eti çekilmesi var dişlerimde de.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Doktora gitmiştim de tedavisi mümkün mü acaba diye doktor beye de sormak istiyordum.
Evet, diş eti çekilmesi.
Kaç yaşındasınız efendim?
Evet. 41 yaşındayım.
Sigara kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum.
Fırçalama alışkanlığınız nedir?
Fırçalama yani en az günde bir kere fırçalıyorum da diş taşı oluşuyor çok.
Evet.
Onu da 3 kere temizlettim diş taşlarımı.
Evet.
Şimdi şu anda yine çok var diş taşlarımı. Temizletmek için doktora gittiğimde işte diş eti çekilmesi var dediler. Tedavi olman gerekir dediler ama daha önce gittiğim doktorlar hani tedavisi yok filan demişlerdi. O yüzden size sormak istedim.
Şöyle cevaplayabiliriz.
Tabii, teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun efendim. Cevaplandıracağız.
Peki sağ olun.
Hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Evet, bir telefonumuz daha var.
Tamam.
Telefonun ardından cevaplandıralım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Aleykümselam.
İzmit'ten Temel Karabulut Beyefendi.
İyi günler, iyi günler, iyi günler efendim.
Buyurun efendim. İyi günler. İyi günler, buyurun.
Ben doktor beye bu diş konusunda bir şey soracaktım.
Tabii efendim, buyurun.
Benim azı dişlerimde iki tane çürük dişim var. Yalnız bu dişlerim diş kemiğine kenetli olarak çıkıyor benim. Daha önceki dişlerim böyle çıktı. Ben de bu yüzden korkuyorum bunları çektirmek için. Bana acaba bu yüzden nasıl yardımcı olabilir, nasıl bir tedavi uygulanabilir onu öğrenmek istiyorum. Sorun bu.
Sorumuz var mı?
Yok.
Peki, çok geçmiş olsun.
Hayırlı günler olsun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyoruz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun efendim.
Sağ olasın.
Evet, ilk önce son izleyicimizi cevaplandıralım. Daha sonra ilk izleyicimize dönelim. Kenetli olarak.
Çok korkuyorum dedi ya, ondan bahsetmek lazım.
Evet. Tehlikeli bir durum mu dişlerine kenetli olarak olması?
Hayır, bakın o noktada bu az önce bir uzmanlaşmadan bahsetmiştik ya ve teşhisten, yani hep iyi bir platformda anlattık aslında.
Evet. Evet.
Çok nadir gözüken ankiloz dediğimiz çene kemiğiyle diş köklerinin birbirlerine yapışması dediğimiz bir durum vardır. Bu bir gerçek, yani olabilir. Bu hastada bu var mı yok mu, bu vakada böyle mi değil mi bunu söylemem mümkün değil, görmek gerekir.
Evet. Tabii ki.
Ama korkuyorum dedi ya hastamız, ben <laughs> onu biraz daha önemsedim.
Evet.
Ben şunu söylüyorum, korkmaktan korkun.
Evet.
Yani eğer o çürük ilerlerse, velev ki böyle bir ankiloz durumu da varsa, o bölgedeki o çürük mutlaka ve mutlaka ilerleyecektir. Başlayan sorun kendiliğinden durdurmamız gerekir. Eğer o bir enfeksiyon haline de dönüşürse zahmet çok büyür.
Evet.
Yani enfeksiyon yoksa, yani mikrop yoksa, apseleşme yoksa, çürük çok fazla ilerlememişse biz zaten bunu çekmeyi bile belki alternatif olarak sunmayacağız. Bu bir sorunun cevabı.
Hı hı.
Eğer bir çekim kararı verilirse, yani o dişi kaybetmek zorundaysak artık hiçbir alternatifi yoksa, bakın böyle söylüyorum.
Evet. Evet.
O zaman ve de böyle bir ankiloz durumu da tespit edilmişse işte bu noktada bir cerrahi uzmanı öneririz.
Evet.
Anlatabildim mi? Bunu da şu şekilde ifade edelim. Genel diş hekimleri de bu uygulamaları gerçekleştirebilir. Ama sadece işi bu tür uç örneklerle ilgili, uç vakaları tedavi etmekle ilgili hekimlerin elinde olunca emaneti ehline bizler de, biz genel diş hekimleri de eğer teslim ettiğimiz durumda korkacak zaten bir şey kalmamış oluyor.
Evet. Bir durum yok, evet.
Ama bu beyefendinin bahsettiği şey, şunu söylemem lazım, pardon. 10 binde bir gözükür.
Evet.
Ben 11 yıllık bir diş hekimiyim. Bu ankiloz vakasını belki binlerce vaka içerisinde hiç tespit bile etmedim.
Evet.
Genelde çok zorlu çıkacağı düşünülen iri kökler vesaire uygun bir teknikle, uygun ellerde kesinlikle zahmetsiz bir şekilde halledilebilir.
Rahatlıkla çıkarılabilir, evet. Problem değil.
Bir önceki soru.
İlk evet sorumuz diş taşları, diş eti çekilmesi.
Burada da benzer bir şekilde söylenebilir. Yine konuştuğumuz platformda devam edelim.
Evet, bu arada aynı durumda olan izleyicilerimize de mesaj vermiş olalım.
Mesela şunu söyleyelim.
Diş eti çekilmesi yaşayan.
Mesela sözünüzü ben de kestim.
Evet, estağfurullah.
Bu hastalığın adı diş taşı birikmesi. İlginç bir şey söyleyeceğim. Dünyanın en yaygın hastalığı.
Evet.
Dünyanın, tekrar ediyorum, yani bütün dünyadaki en yaygın hastalık gingivitis, diş eti iltihaplanmasıdır. Yani bu hanımefendinin bahsettiği birazcık daha ilerisi bunun ama bu bahsettiğim birinci safhası.
Evet.
En yaygın hastalık olmasının nedeni bunun bir hastalık olduğunun bilinmemesidir.
Evet.
Çok basit anlamda bunun göstergesi basit bir diş eti kanamasıdır. Bu birinci basamak.
Evet.
Yani hanımefendiye biraz detaylı cevap vereceğim. Şimdi bu basamakta maksimum bir hijyen sağlayarak nasıl fırçalanması gerektiği mutlaka bir oral hijyenist diyoruz biz. Yani ağız bakımının nasıl yapılacağını bir diş hekiminin anlatacağı tarzda o kişiye özel bu basamakta tutulabilirse tedavi edilebilir bir rahatsızlıktır ve hastanın kooperasyonuna, işbirliğine ihtiyacımız vardır gingivitiste.
Uzmanı, evet. Evet.
Hastanın tertipli, düzenli bir fırçalama yapması gerekir. İkinci basamak sanırım hanımefendinin bahsettiği şey, yani çene kemiğine sirayet etmiş, yine burada teknik tabirini konuşalım. Periodontitis, yani diş etrafı çene kemiği iltihabı dediğimiz, diş etlerinin çekilmeye başladığı, diş taşlarının bu boşlukları doldurduğu, çene kemiğinin de bununla beraber yavaş bir süreçle ilerlediği ve dişlerin sallandığı bir durum.
Evet. Çekilmesi, evet. Dolması, evet. Evet.
Şimdi şu cevabı vermek lazım. Hiçbir zaman 41 yaşındaydı hastamız, 10 yıl öncesi gibi olmaz. Bunu söylemek gerekir.
Evet.
Ama Allah'ın yarattığı her dokumuz kutsal, dişlerimizi de korumamız gerekir bu noktada. Tedavi edilemez diye bir şey yok. Bu tür rahatsızlıklar durdurulabilir.
Durdurulabilir, evet. Yani endişelenmesine çok gerek yok aslında.
Konunun başında şu şekilde şu cevabı vereyim.
Tabii.
Periodontoloji uzmanı, az önce söylemiştim, diş eti cerrahı.
Basit bir diş taşı temizliği bu noktada yeterli olmuyor. Bir diş eti cerrahı tarafından basit birkaç operasyon var. O şekilde bu hastalık durdurulabilir.
Müdahale edilmesi gerekiyor, evet.
Yani kaybetmek zorunda değil.
Değil, evet.
Vakayı mutlaka bir uzman doktora göstersin.
Uzmana bir görünsün. Evet, İstanbul'dalar, belki size de bir uğrayabilirler.
Evet. Nasıl arzu ederlerse.
Evet. Peki programımızın bu bölümün sonuna geldik. Çok konu var aslında konuşulacak ama hakikaten yetişmiyor.
Aslında öyle, evet.
Çok teşekkür ediyoruz Cevher Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'ne ve size çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok inşallah verimli bir görüşme oldu.
Ayaklarınıza, ağzınıza sağlık. Çok değerli bilgiler aldık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İnşallah başka bir konuyla başka bir zamanda görüşmek ümidiyle.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Ayaklarınıza, ağzınıza sağlık.
Sizler sağ olun.
Evet efendim, Mozaik devam ediyor. Uzmanımızdan değerli bilgiler aldık. Tabii ki sizler için 3. bölümümüzde yine çok değerli konuklarımız var. Reklamlardan hemen sonra buradayız.
Her semte bir çağrı. Çağrı Züccaciye'nin sunduğu Mozaik programı devam edecek.
Talas Emlak'tan büyük arsa kampanyası. Çorlu bölgesi Yeni Çiftlik beldesinde 48 aya kadar varan vadelerle 300 metrekare hem de imarlı arsalar. Bizimle görüşmeden arsa almayın.
Otogaz sistemlerinde Vogas Plus değişimi başladı. Vogas Plus dual sıralı sistem. Dünyada bir ilk.
Molfix Kukla Şovu sunar. Bir, çok rahatım. İki, altın kuru. Molfix yeter, hemen yaparım şimdi. Çok çişim var. Neşeli bebekler Molfix sever.
Pa, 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 Papya, çünkü daha iyisine layıksın.
Züccaciye'de çağrı mutluluğu şimdi Ümraniye'de. Çelik tencereden porselen yemek takımlarına, seramik ve cam eşya çeşitlerinden hediyeliklere, ev tekstilinden elektronik ev ve mutfak gereçlerine kadar zengin ürün çeşitliliği ve çok cazip fiyatlarla hizmetinizdeyiz. Çağrı Züccaciye, sınırsız.